Evde doğal yollarla selülit yağı hazırlamak için basit ve etkili birkaç malzemeyle kendi karışımınızı yapabilirsiniz. İşte evde kolayca hazırlayabileceğiniz bir selülit karşıtı yağ tarifi. Malzemeler: Nemlendirici ve cildi sıkılaştırıcı etkisiyle 100 ml hindistancevizi yağı. Kan dolaşımını hızlandırma etkisiyle 20 damla biberiye yağı. Yağ yakımını destekleme ve cilt tonunu iyileştirme etkisi için 20 damla limon yağı. Vücut detoksunu hızlandıran ve yağ dokularını hedefleyen 20 damla greyfurt yağı. Cildi rahatlatan ve iltihaplanmayı azaltan 10 damla lavanta yağı. Nasıl hazırlanır? Hindistan cevizi yağını bir kaseye alın. Eğer katıysa, benmari usulü eriterek sıvı hale getirin. Biberiye, limon, greyfurt ve lavanta yağlarını ekleyin. Karışımı iyice karıştırın ve hava almayan cam bir şişeye aktarın. Kullanımı nasıldır? Selülitli bölgeye dairesel hareketlerle masaj yaparak uygulayın. Karışımı düzenli olarak kullanarak sonuçları görebilirsiniz. Bu yağ, kan dolaşımını artırarak ve cildi nemlendirerek selülit görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.